Değerli Emlaktur Gayrimenkul takipçileri, Sazlıbosna Hacıbaşı bölgesinde TOKİ'nin 250 bin sosyal konut kapsamında 24 bin konuttan oluşan projesini yaptığı Sazlıbosna Doğu bölgesindeyiz ve birinci bölgenin 5 etabıyla bugün için sizlere detaylı sunumunu yapacağız. Şu an önümüzde hemen sağ tarafta birinci bölge dördüncü etap. Burası üçüncü bölgeden yukarıya doğru gelen istikamet, yani güney-kuzey istikameti diyebiliriz. Orta kısımda birinci bölge beşinci etap ve en solda da birinci bölge birinci etap. Evet, daha önceki videomuzdan oldukça farklı bir hal almış durumda. Birinci bölge birçok binada yükselmiş, artık tuğla örümüne geçilmiş binalar var. Bunun yanında tabii ki temelleri kazılmış, betonlar atılmış ya da daha atılmamış bekleyen bloklar da var. Dediğimiz gibi sağ tarafta hemen birinci bölge dördüncü etap devam ediyordu. Orta kısımda da birinci bölge beşinci etap bu şekilde devam ediyor. İnşaatlar gördüğünüz gibi farklı farklı etaplarda daha ileride ya da daha geride. Bunlardaki sebep daha önce de bahsetmiştik sizlere. Yer teslimleriyle alakalı, yapan şirketlerle alakalı farklılıktan kaynaklı. Bazen de vinçleri tasarruf kullanma adına blokların kaba inşaatları bittikten sonra yer değiştirme yapılıyor. Diğer taraflar yapılmaya devam ediliyor. Hemen diğer tarafta birinci bölge üçüncü etabı görüyorsunuz. Bu aradaki boşluklar şantiye alanları, aynı zamanda böyle toprak yığını, kum yığını gibi olan alanlarda genel anlamda sosyal donatı alanlarının bulunduğu bölgeler. Yani aile sağlığı merkezi, okul, cami, bunun gibi sosyal donatı alanlarının yapılacağı alanlarda ya şantiye kurulmuş ya da beton santralleri kurulmuş ya da yığma toprakları var bekletilen, daha sonra peyzaj alanlarında kullanılacak topraklar var. Evet, birinci bölge, üçüncü etap. Gördüğünüz gibi üçüncü etapın bu kısmıyla, yukarı kısmıyla alakalı beton imalatlar hemen hemen tamamlanmış, tuğla örümüne geçilmiş durumda. Birazdan geleceğimiz diğer kısmıyla alakalı da henüz harfiyatlar alınmış ama yükselen çok bir bina yok. Bu dediğimiz gibi tamamen planlamayla alakalı bir durum. Genel anlamda birazdan hem daire sayıları, dükkan sayıları ve inşaatların ilerlemesiyle alakalı sizlere bilgi aktaracağım. Biz Emlaktur Gayrimenkul olarak bölgelerin Sazlıbosna'daki toplamda dediğimiz gibi 18 bölge, 41 etap. Bunları 15 günde bir, ayda bir, çünkü artık o kadar çok konut, 34 bine yakın konut, ticari üniteler vesaire derken video dönüşümü bir ayı bulabiliyor. Güncel videoları çekmemiz. Bu bir aylık dönem içerisinde de tabii ki farklılaşma oluyor. Bunun yanında aralarda da yine kısa short videolar çekiyoruz. Bunları da hem YouTube, Instagram ya da TikTok sayfamıza atıyoruz. Buradan da takip edebilirsiniz. Onlar kısa ön bilgi mahiyetinde verilen görüntüler ama detaylı sunumlarımız daha uzun oluyor.
Ve bu uzun detaylı sunumlarda da artık blokların durumu, yükselen bloklar, bölgelerdeki etapların kendi aralarındaki farklılıklar, bunları rahatlıkla görebiliyorsunuz. Evet, şu an birinci bölge, üçüncü etap en üst kısımdan sağ tarafa doğru yine birinci bölge, üçüncü etap olarak geçiyor ve aşağıda bir parçası daha var. Ha, bu kısımda beton kısımları tamamlanmış ama sağ tarafa baktığımız zaman da harfiyatları alınmış, henüz temeller yükselmemiş gözüküyor. Bu dediğimiz gibi tamamen planlamayla alakalı bir durum. Emlaktur Gayrimenkul olarak Arnavutköy'ün başından sonuna kadar, yani Taşoluk Toki 158 konut teslimler yapıldı, kiralamalar yapılıyor ve şu an için oradaki ticari dükkanlarda kiralamalarımızı yapıyoruz. Aynı zamanda Emlaktur Gayrimenkul ofisimiz pazartesi günü, yani bugünden itibaren hizmete girmiş durumda. Sizleri orada ağırlamaktan mutluluk duyarız. Toki Baklalı projesine, Arnavutköy Yenişehir Evleri Emlak Konutu projesine yaklaşık 10 dakikalık mesafedeki ofisimiz havalimanı, yeni havalimanı yolu üzerinde hemen sağ tarafta Taşoluk Toki 2 bloklarının altında. Sizlere daha hizmet vermek adına, o projelere daha yakın olmak adına orada Emlaktur Gayrimenkul Yenişehir Şubesi'ni açmış bulunuyoruz. Hepinizi orada ağırlamaktan mutluluk duyarız. Tekrarlıyorum. Şu an için evet, birinci bölge 3. etapın diğer kısmı dediğimiz gibi harfiyatları alınmış ama bloklar henüz yükselmemiş. O şekilde devam ediyor ve şu an birinci bölge ikinci etap sağ taraftaki bloklar. Bu birinci bölge ikinci etap yazan yer aslında birinci bölgenin üçüncü etap kısmı. Orada bir ufak yanlışlık var zannedersem. Onu daha sonraki dönemde düzeltiriz. Evet, şu an içinde birinci bölge birinci etaba geçiş yapıyoruz. Hemen bu orta kısım önümüzdeki iki parçalı yer birinci bölge birinci etap ve sağ taraf yine baştan sona kadar birinci bölge birinci etap. Bu iki harfiyat alınmış birinci bölge birinci etapın orta kısmında geniş bir cadde geçiyor. Bu boşluk alanda ilerideki toprak yığının olduğu yer ticari alan. Bu şantiyenin olduğu yerde de okullar bölgesi var. Okullar olacak ve o cadde üzerinde 197 konut birinci bölge birinci etap, daha doğrusu dükkan birinci bölge birinci etapta. Onun yanında hemen bakıyorum ikinci bölgede de 54 dükkan yer alacak bu caddeye paralel olarak. Evet, birinci bölge bittikten sonra da hemen zaten uç kısmındaki üçüncü bölge orası. Yani istikamet anlamında göle doğru, bakan kısma doğru gidiyor. Evet, sağ taraf birinci bölge, oradan bitiriyoruz. Orta kısımdaki beşinci bölge, beşinci etap, birinci bölgenin beşinci etabı, birinci bölgenin birinci etabı sağ taraf. Evet, Emlaktur Gayrimenkul olarak dediğimiz gibi tamamen bölgelerin kendi içindeki etaplarıyla olan inşaat seviyeleri, yükselme hızı, inşaat hızı, bunları Siz daha rahat ve net bir şekilde anlayabilirsiniz diye daha detaylı çekimler yapıyoruz. Buradan da onları sizlere aktarıyoruz. Bu arada ben bölgelerin birebir şu an inşaat seviyeleri ve içerisinde bulunan konut ve dükkan adetlerini sizlere aktarmak istiyorum. Şu an ekranımızda birinci bölge var. Birinci bölgenin birinci etabı var. Orayla başlayayım. Birinci bölge birinci etapta 751 konut. Evet, bu birinci bölge birinci etap içerisinde 751 konut yer alacak. Ve bu uzanan cadde boyunca da 197 adet dükkan yer alacak. Birinci bölge birinci etapla alakalı 751 konut, 197 adet dükkan. Birinci bölge birinci etaptaki inşaat hızı, inşaat ilerleme oranı şu an için %10-15 civarında. Dediğimiz gibi bölgelerin kendi içlerinde farklı farklı inşaat seviyeleri var. Bu da yer teslimleriyle alakalı ya da planlamayla alakalı bir durum. Birinci bölge ikinci etapta 798 konut yer alıyor. 54 tane dükkan var. Yine bu caddenin devamında yer alıyor ikinci bölge. Birinci bölgenin ikinci etabı. Buradaki inşaat seviyesi %25-30. Yani birinci bölgenin içerisinde ikinci etap en önde giden, inşaat seviyesi olarak en ileride olan etap ikinci etap %25-30 seviyesinde 798 konut ve 54 adette dükkan yer alıyor. Birinci bölge üçüncü etaba baktığımız zaman 740 adet konut, 27 adet dükkan yer alıyor. Birinci bölge üçüncü etaptaki inşaat seviyesi şu an için %15, %20 seviyesinde. Birinci bölge dördüncü etapta 685 adet konut var. Burada herhangi bir ticari ünite yok. İnşaat ilerleme hızı birinci bölge dördüncü etapta %5, %10 civarında. Ve son olarak da birinci bölge beşinci etap 620 konuttan oluşuyor. 41 adet de dükkan var. %10 ile 15 arasında da inşaat ilerleme hızı var. Evet, dediğimiz gibi bölgelerin birbirinden farklılıkları var. Şu an birinci bölge ikinci etabı görüyorsunuz. Orada artık bloklarda hemen hemen yükselecek çok az sayıda blok kalmış. Birinci bölge ikinci etapla alakalı orada boyaması başlayan, dış montalaması yapılmış olan bloklar da var. Zaten inşaat seviyesi olarak %25, %30 dedik. Yani %25, %30 civarında birinci bölge ikinci etapın ilerlemesi var. Evet, Emlaktur Gayrimenkul olarak videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Bu arada bölgelerin konumları, yerleşimi, nereye baktığı, hangi hızda olduğu, bunlarla alakalı dediğimiz gibi detaylı videolarımızı paylaşmaya devam edeceğiz. Bu arada çekimleri yaparken ya da yerleştirme yaparken bazı yanlışlıklar yapmış olabiliriz. Şu anda da sanki bir yanlış işaretleme var gibi geldi bana. Burası birinci bölge.
Evet, birinci bölge üçüncü etap olması gerekiyor ama ikinci etap olarak yazılmış. Dediğimiz gibi ufak tefek yanlışlıklar olabiliyor ama genel anlamda birinci bölge ikinci etap %25, %30 inşaat seviyesinde. Birazdan genel anlamda bütün olarak projeyi göreceğiz. Konumunu, göle bakışını, istikametini ve oradan açılacak olan geniş cadde var. O caddenin hangi tarafa doğru devam edeceğini, 55 metrelik o cadde, o yol hemen Arnavutköy hobi bahçeleri var. Sazlıbosna köyüne giderken Arnavutköy'ün içerisinde oraya bağlanacak ve oradan rahat bir şekilde artık havalimanına geçiş, Arnavutköy merkezine geçiş daha kolaylaşmış olacak. Bunun gibi Sazlıbosna projesi içerisinde yeni şehir planları dahilinde 55 metrelik iki tane yol var. Paralel olarak sağlı ve sollu. Hem batı kısmından geçecek olan yol var, hem sağda doğu kısmından geçecek olan yol var. Yeni şehir planları içerisinde Sazlıbosna bu yeni planların parçalarından bir tanesi. Dursunköy, Arnavutköy evleri bir tanesi. Evet. Burası birinci bölge, ikinci etapın bir parçası, küçük olan parçası. Devamında yine birinci bölge, ikinci etap, üçgen şeklinde olan kısmı. Demin işaretlemede bir yanlışımız vardı galiba. Burası birinci bölge, ikinci etap. Hemen bu parça bu şekilde devam ediyor. Bir tane de bir parçası da son kısımda var. Burada gördüğünüz gibi artık tuğla ürünleri yapılan yanında birçok blokta yükselmiş artık, hatta montalamalar yapılmaya başlanmış ve neredeyse de boyamaya geçilmiş olan birkaç blok var sanki. Burası dediğimiz gibi zaten gelişiminden de inşaat seviyesinden de belli. Birinci bölge, ikinci etap %25, %30'lar civarında. Dediğimiz gibi bu kısımdan açılacak yolla Arnavutköy Hobi Bahçeleri'nin oraya bağlanacak. 55 metrelik yol. Bu cadde zaten hemen ikinci bölge, birinci bölge, daha doğrusu birinci bölgenin ikinci etap ve birinci etap kısmından başlayıp ileride üçüncü bölgeye doğru devam eden geniş bir cadde. Yeni şehir planları içerisinde Arnavutköy'ün artık Taşoluk Toki, onun devamında Arnavutköy 3750 konut Baklalı, Arnavutköy Emlak Konut Yenişehir Evleri Yassıören'de zaten darülaceze yapılmıştı. Beri tarafı da şimdi hem Sazlıbosna 250 bin sosyal konut kapsamında Doğu ve Batı konutları toplamda 34 bin konut ve devamı gelecek. Ve 500 bin konutla beraber diğer Yassıören, Boyalık, tekrardan belki Dursunköy, Baklalı, Çilingir, Sazlıbosna bu bölgelerde 500 bin konutun büyük kısmının yapılacağını düşünüyoruz. Aynı zamanda 15 bin adet kiralık daire yapılacak. Bunlar da yine Arnavutköy bölgesinde yapılmasını Bekliyoruz diyelim. Evet, Emlaktur Gayrimenkul olarak bizlere sormak istediğiniz sorular olursa satışla alakalı ya da kiralamalarla, ileride kiralamalarla alakalı bilgi almak isterseniz 0532 666 64 08 numaralı telefonlardan ulaşabilirsiniz. Şu an gördüğünüz görüntü birinci bölgenin genel anlamda bütün etaplarını gösterir bir ekran görüntüsü gibi düşünün. Tabii ki çok puslu bir havaydı. Sisin olduğu bir hava. Sabah çekildi bu görüntüler. Bu şekilde boşluklarla beraber bazıları şöyle diyor. Ya çok biçimsiz yapılmış gibi duruyor ya da plansız yapılmış gibi duruyor deniliyor ama dediğimiz gibi şu an için %20, %30 bloklar yükselmiş durumda. Daha şehir tam anlamıyla şekillenmiş değil. Birçok blokta daha temeller yeni açılmış, yükselecek. Şehir tamamen okullarıyla, camisiyle, parklarıyla, yeşil alanlarıyla, sosyal donatı alanlarıyla, yapılacak olan büyük parklarla beraber çok farklı bir görünüme sahip olacak. Çok düzenli yapılıyor aslında. Yollarıyla, dediğimiz gibi bütün sosyal donatı alanlarıyla, park alanlarıyla. Mesela hemen sağ tarafta gördüğümüz göl kıyısından yukarıya doğru gelen o yeşil kısım var. Dere yatağı. Orası geniş bir park alanı olacak. Yeşil alanların bol olacağı bir proje. Sazlıbosna konutları. Dediğimiz gibi Emlaktur Gayrimenkul olarak sormak istediğiniz her türlü soruyu bize iletebilirsiniz. Hem videoların altına mesaj yazarak ya da telefon numaramızdan 0532 666 64 08 numaralı telefonla bize ulaşarak bizzat sorularınızı sorabilirsiniz. Bu arada hemen sağ taraf tepede görünen yer Sazlıbosna Köyü, ön tarafında Sazlıbosna Gölü ve arka taraf Sazlıbosna Batı. Yani 13. bölge ikinci iki etabıyla, 14. bölge iki etabıyla, 15. bölge, 16. bölge iki etabıyla, 17. bölge 3 etabıyla beraber batı kısmı. Yani Sazlıbosna'dan Hadımköy'e çıkan asfaltın sol tarafında ve sağ tarafında yer alıyor. Şu an baktığımızda 250 bin sosyal konut doğu ve batı birbirine tamamen bakıyor. Arada hemen Sazlıbosna Gölü, bir tarafta da Sazlıbosna Köyü var. Arka planda gözüken o yerlerde Hadımköy Sanayi Bölgesi, özellikle Delikli Sanayi Sitesi, Eskop Sanayi Sitesi, yani geniş bir alan ve Hadımköy'ün merkezi gözüküyor orada. Şu an birinci bölge bütün etaplarıyla gördüğünüz gibi kurulu olarak ön tarafında Sazlıbosna Köyü ve arka planda da Sazlıbosna Barajı ve onun arkasında da batı konutları yer alıyor. Dediğimiz gibi bu yol sağ taraftaki açılmış olan yer 55 metrelik cadde, birinci bölge ikinci etaptan giriyor. Birinci etap, bir tarafta dördüncü etap, birinci bölgenin dördüncü etapı. O şekilde üçüncü bölgeye kadar devam ediyor ve oradan da diğer etapların ve bölgelerin içerisine giriyor ve orası zaten birinci bölge, birinci etapta 197 tane dükkan var. İkinci Etapta 54 dükkan var. Bu şekilde bir cadde olmuş olacak. Şu anda da konum itibariyle dediğimiz gibi birinci bölgenin tüm etaplarıyla nereye bakabildiği, nereyi görebildiği noktasında net görüntüleri sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Biz yine Emlaktur Gayrimenkul olarak farklı alanlarda farklı şekilde çekimler yapıp sizlere dairenizi daha teslim olmadan nerede, nasıl, hangi cepheye, hangi konuma bakıyor bunları konum itibariyle de tam olarak anlatmaya çalışıyoruz. Bunun için gayret sarf ediyoruz. Bilgiler toparlıyoruz. Biz Emlaktur Gayrimenkul olarak birinci bölge 5 etabıyla sizlere aktaracağımız görüntüler ve bilgiler şu an için bunlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.